Şimdi kişinin elinde senelerce satılmayan ticaret malları var. Bunların zekatı her sene verilmesi gerekli mi? Ama kişi <clears throat> her sene satamıyor. Senelerce elinde kalmış ama ticaret malları, bunlara zekat düşer mi? Her sene zekatını vermesi gerekli midir diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, bunlar ticaret için olduğundan dolayı, ticaret için satıldığından dolayı, satılmasa bile ticaret malı olduğundan dolayı, her sene değer kazandığından dolayı, her sene onların değeri o andaki satış üzerinde ne kadar ediyorsa, o anda satıldığı zaman ne kadar edecekse o değer üzerinden hesaplayıp her sene onların zekatını vermesi lazım. Vermediyse o zaman geriye dönük olarak o önceki senelerde ne kadar ederdiyse o şekilde hesaplayıp onların zekatını vermesi gereklidir sevgili kardeşlerim.